Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp aşkın bu en onulmazından koparıp bir toz bulutu gibi savuran yüreğime ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice yorulduğum ayak değil ayaklarımdan belli lambalar eğri aynalar akrep meleği zaman çarpılmış atın son hayali. Ev, miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurdu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde, insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, Uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen. Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin belkısın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.'' Yıllar geçti, sabahı olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıcada da, emirganda, kandillinin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birden bire gelen son baharında. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs Meryem, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır Züleyha, ey ipekleri yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda... ...verilmemiş hesapların korkusuyla... Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır?